Merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Rocket League videosu ile karşınızdayım. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, Kick'ten takip etmeyi, hype puanı vermeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Biraz bugün cidden, yani bakın cidden Süper Küp modunda milleti tokatlamak için buradayım ya. Abi ben Süper Küp'e aşık oldum. Bu etkinlik gitmesin. Giderse çünkü yani Epic Games binasını basmayı düşünüyorum açıkçası. Yani yalan değil. Yalan değil. Aa, ses biraz fazla. Onu fark ettim. Gençler ben sesi ayarlayayım. Kusura bakmayın, sesi ayarladım şimdi, hemen devam ediyoruz. Hadi hızlı bir şekilde bunu bak lütfen, bak oynanılan maçı atma bana bak. Oynanılan maçı hiç sevmiyorum. Bak hiç sevmiyorum. Onu atma. Onu atma. Oğlum bu aşağıdaki zaman takılı kaldı. Ya bu hayırdır oğlum. Bir kere daha find match diyelim, hadi hadi hadi. Hadi oğlum. Joshua yok, Joshua yok. Bak Joshua'lı atacak. Oğlum Joshua diye mod yok. He. Tamam tamam, anladım anladım. Hadi hadi hadi. Arkadaş arası şunları bir tokatlamamız lazım yani. Ben çok heyecanlanıyorum. Trying to find best match. Abi Avrupa olmak zorunda değil. Her yerden bulabilirsin. Her türlü tokatlarım yani. Aha buldu. Buldu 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 buldu. Başlıyoruz şimdi. Gel. Gel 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 gel. En sevdiğim modu verdi. En sevdiğim mod. Abi mükemmel ya. Mükemmel mükemmel hadi. İki kişi daha oğlum. İki kişi daha oğlum hadi. Başlıyoruz. Kırmızı takımız hadi. Çok güçlüyüz. Çok iyiyiz. Mükemmeliz. Oy! Mükemmel bir vuruş yaptık takım arkadaşımla beraber. Şimdi izle. Ona vururlar. O kadar da şey değiller yani. Ve ben gidiyorum. Hadi pas. Abi o pası da gole çevirmeyenim ben. Geçerim içinden ama he. Hadi bizimkiler. Oğlum bir işe yarayın la. Tut. Şimdi bak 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 geldim abi. Kendini geliştirmiş bir şekilde Rüzgar Ali bak. Oy, ne yapıyorum ben? Ben ne yapıyorum? Bizim adam güzel attı. Ha dur, bunun şeyi vardı sanki. Tab'a mı tıklıyorduk? Bir Jobs mı? Neyse boş ver, değiştirmeyi bilmiyorum. Oo, bizimkiler topu hadi yetişin oğlum. Oğlum sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Bayağı güzel attı. Karşı tarafa bak oğlum ya. Tamam güzel güzel, biz bunları tokatlarız. 2-0 var ya, biz bunlara sağlam sağlam düşeriz.
Hadi seken topa vurayım diye gitmiştim ama. Tut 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 tut. Hayır, bizden biri mi gitti? Of, mükemmel attı golü. Oğlum o adam ne yaptı öyle? Neyse dur. C blok. Dur. Güzel. Güzel abi. Yapıyoruz bir şeyler. Oğlum hayır ya. Patlattı. Anca patlat zaten. Başka türlü gol atamazsın ki. Aha. Yedik. Yedik yedik yedik. Güzel. Güzeliz. Oğlum adam bizim kaleye giden topu çıkardı. Gol atması gereken adam. Of, çok iyiyim. Çok iyiyim her zamanki gibi. Hayır dostum. Güzel. Güzel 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 güzel. Hayır hayır hayır. Şu an biraz eğlenceye vurduk. Kötü oynuyoruz. Baya kötü oynuyoruz. Abi hadi. Hadi. Hadi oğlum. Oğlum salsana topu. Salsana topu. Ya yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Ha, kazanacağız ama yani harbi yazıklar olsun. Of, mükemmel oynayışım. Oğlum topu bir ellemeseniz mi ya? Topu bir ellemeseniz mi yani? Hadi. Dur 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 dur. Geliyorum. İşte geliyor. Özel harekat. Of, feci vurdu. Dur. Mükemmelsin. Gol. Oğlum bu adam harbi sağlam oynuyor ya. Bu adam bayağı sevdim. Şu paraj var ya. Ama diğeri hiç iğrenç ya. Diğeri iğrenç. Yazan nice shoot. Şey yapmayı bilmiyorum. Başlıyorum hadi. Seken top. Güzel. Güzel. Ama çok iyiyiz. Kral ona ellemeseydin. Dur. Çok iyi pas. Çok iyi atarsın. Lan. Dur. Dur yedik mi? Ah be. Yedirttim onu. Hayır güzelim. Çok iyiyim. Çok iyiyim.
Oo, kendi kaleme attım. Nice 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 nice. Onu yemeyek be. Ha, tamam. Hiç yapmadım bu arada. Onun farkındayım bu arada. Hop. Of, sen ne yaptın baba? Sen ne olsun istiyorsun ya? Baba sen ne olsun istiyorsun? Aha gidiyorum. İşte geliyor. Of. Cidden özür dilerim. Baya güzel, baya güzel. Pas gelir oradan bana. Evet, ben bekliyorum sizden pası. O mükemmel pas çıktı ve golü atacağım. Gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim abi. Ben burada giderim. Onun için şu yöntemi kullanacağız. Lan. Of. Adamlara 3-1'i döşemişiz ama ha. Bak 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 bak. Drift'i kes, drift'i kes, drift'i kes, drift'i kes. Uy. Mükemmeliz. Tokatladık. Yazalım şimdi. Dön dön dön. Dön. Boom. Of. En havalı ben çıktım. Ve maçın oyuncusu olarak karşınızdayım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.